At kovaya koy. Abi sen hemen röportaja gir.
Ee, sabahı
İlk kuzu sabah sabah bismillah.
kuzu böyle tut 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 diye
Yapar yapar. Öyle yiyor buranın kuzusu. Alsana yukarı.
Hı.
Daha tamam. Daha konuşamaz Kazım amcanın önünde.
<laughs>
Gittik biz tamam.
Ee,
Oy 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 oy.
Ee,
Abi ben videodayım.
balon bu.
yok balon o kadar yiyemez.
Yok balonunu, o carıltıyı balon yapma. Namık abi.
He.
Ben videodayım, sen alıyorsun çıkarıyorsun falan filan. Alma işini. Yani. Şöyle suya çevireyim.
Hadi.
Şöyle. Şuraya durayım çok fazla hoplatmadan. Motoru da kapatayım mı?
Yap.
Kapatayım da gürültü olmasın.
Hadi.
Şöyle de yatayım. Sallanmadan çık.
Balıkçılar gibi çekiyorsun ha.
Kuzu kuzu geliyor bu.
O kadar da kuzu kuzu gelmez ya.
Kuzu kuzu geliyor ya. Öyle bir fazla bir direnç yok bunda.
Mü- mücadele kemer vereyim mi baba?
Hadi Kazım amca.
Öyle bir fantazi.
Güzel kafayı atıyor.
Biçim, ne biçim kuzu bu ya?
dört kilo, dört kilo, dört kilo.
Güzel kafa atıyor. Bu kuzu fazla daldı kuzu ama tek başına bunun bu kadar kafa atmaması lazım ya.
dört. dört kilo.
Ya ben de bunun böyle tak tak takından huylanıyorum da.
dört kilo. dört kilo, dört kilo. Ondan. Namık abim seyrederken kuzu nasıl tutulur dersi.
Kuzu nasıl tutulur?
<laughs> Ders bir.
He.
Babam
Bu bayağı yaklaşmış olması lazım. Görünmesi lazım ha.
geliyordur. Görünür mü canım? on beş metre var şeyden sonra.
Abi zevkine bak sen ya, boş ver, ne güzel işte. Oyalanıyorsun, kafa vuruyorsun sen çok.
Ya ben zaten hani geç kaldı demek istemiyorum. Yanlış anlama.
He. Bak ne güzel.
Hani görmen lazım diyorum şöyle.
Dur görünce. Geliyor geliyor da.
Yaklaştırıp
Fır döndü geldi.
böyle tak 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 edecek.
Kuzu kuzu. Kuzu bu balık kuzu. Başka bir şey değil.
Böyle kuzu mu olur?
Balonun on kilosu basmaz bunu.
Yok canım, balon o kadar mı? Nereye basar?
Evet. Takım çıkıyor sudan.
Hani takım geldi, şey nerede?
Hadi bismillah.
Al bakalım abi.
Kuzu nerede?
Da orada aynada.
Hadi bismillah.
Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Arkasında gelen giden yok. Balon mu lan? Balon lan. Kuzu kuzu.
Kuzu da o boyda alayın gelmesi lazım.
Biz bu yana gittik derken kayık ters döner.
Hadi bismillah. Hadi bismillah. Gel, gel canım, gel canım, gel canım, gel canım. Bir tanem gel, gel.
Ya bırak üstüme su sıçratma kuzum be.
Ha.
Seni vallahi severim yani. Ayıp ediyor. Heh.
Ha, işte.
İşte benim böyle boş vakitlerimde tuttuğum standart cibilerden biri.
Obara.
Şimdi biri. Tam salınacak kuzu.
Dursun ikincisi.
Dur la dur.
İkinciyi salalım.
İkinciyi, üçüncüyü salarsın.
Aslında böyle ufak değildi niyetim ama neyse. Sürü buradayken.
Bak göz, gözündeki sürmeye bakıyor musun ama?
Sürü buradayken bir daha alalım da.
Şu, şu güzelliğe baksana, şu sürmede.
Sürü buradayken bir daha alalım.
Canım benim.
Haydi bakalım.
Canım.
Namık orada sürü.
Kapatıyorum Namık abi.
Kapat abi.